Abaza kendinde olmayana denir.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Yani bu saçları kesilmiş olan kişiye abaza denir.
Böyle her kıza sırnaşan, bir laftan anlamayan erkeklere denir yani.
Abaza, abaza düz duvara tırmanana denir.
Her önüne gelene asılıyorlar. Böyle apaç tarzı genelde giyiniyorlar. Böyle camları açıp böyle önüne gelen herkese laf atıyorlar.
Yani ne bileyim, yoldan geçen her, herkesin arkasından şey nasıl desem böyle fokus yapar ya, laf atar. Hani böyle kendini böyle durduramazsın. Bence o kişiye denir yani.
Ee, uzun süredir sevgilisi olmayan erkeklere.
Zevklere karşı doymamış insan mı denir? Kendini tutamayan insan mı denir? Herhalde ona denir.
Ulan lafa bak ya, tam buldum ben belayı. Ben abaza karısıyla evliyim. Vallahi belamı verdi benim. Evet sor bakayım, abaza karısı var mı? kırk iki senelik. Nereden buldum onu? Allah çık tövbe tövbe. Nasıl bir ne bileyim, benim kayınpeder abaza, kayınvalide Gürcü kaldım ama işte neyse.
Yeni yetişen kızlar biraz fazla hani abaza diyeyim ben, öyle diyeyim sizin gibi. Yeni nesil öyle. Biraz öyle. Yani erkekleri daha üstün görmeye, daha çok çabalamaya çalışıyorlar.
Bazı dürtüleri aç olan insanlara abaza denilebilir.
Meslek lisesindekilere diyorlar genellikle.
Abaza öncelikle bir millet, hani şey olarak sorarsak, ama halk arasında abaza diye tabir ettiği zaman hani kadın görmemiş veya erkek görmemiş gibi bir şey canlanıyor.
Kafkaslar'daki Türkiye Cumhuriyetlerden gelen Abhazya diye bir kent var. Sanırım oradan geliyor. Ama bizim kültürümüz tabii farklı kullanıyorlar bunu. Kadın düşkünü falan, böyle karı kız falan öyle kullanıyorlar sanıyorum.
Bana göre bir hayvan ismi gibi geliyor bana.
Abaza kime? Yanana denir. Yanan insana denir. Abaza işte denk gelmemiş karıyla kız da tutuşuyor. <laughs> Benim bildiğim abaza o yani. Sizin bildiğin farklı abaza mı var?
Abaza çirkin insanlar yani. <laughs> Şey, apaçı olanlar.
Kızlara sürekli bakan, işte bakmaktan zevk alan insanlara. Bunları kadınlar da yapıyor, da aynı şeyi onlara abaza denmiyor. Hiçbir şey demiyorlar onlara. Onlar bakınca bir şey olmuyor.
Bir bayan açlığında olan birine denir diye düşünüyorum. Hani böyle abaza kalmış diye bir tabir vardır.
Abaza e, Orta Asya'da bir e, Türk soyudur. Çerkez, Abaza. O Abaza orada bir kültürdür, bir ırktır.
Benim ilk aklıma gelen abaza, ölürem ölürem senin aşkına, ölürem ölürem senin aşkına. İlk gelen bu oyunları, başka bir şey değil.